Adıyaman'dayız efendim. Muhteşem lezzetlerin masanıza sunulduğu, el lezzetleriyle yapıldığı ve işletme yetkilimiz Aysel Hanım'la beraberiz. Gelin burada mutfakta neler pişiriliyor, önünüze neler sunuluyor hepsini tek tek kendisinden öğrenelim.
Ben Aysel Adıyaman Besniliyim. Biz mutfağımızda e, öncelikle toplu yemekler yapıyorduk. Toplu yemeklerin haricinde işte dedim ki e, çarşı tarafına taşınayım da e, dükkanımın önünde börek, patatesli, çökelekli, ıspanaklı, şekerli katmer, kaşarlı, kıymalı böreklerimiz var. Bizim her gün standart. Kuru fasulye, parmak kebabı, besni tavası, fırında tavuklu patates vesaire. Bize ve izleyicilerimize diyeceğim şey şu: azim her zaman çok güzeldir. Bir bayanın çalışması çok önemlidir benim için ve benim çalışmamdaki azmin başarısı benim çocuklarımdır.